Efendim, sırada yurt genelinde yaşanan elektrik kesintileri var. İstanbul'da planlı olmayan bu kesintiler nedeniyle pek çok esnaf mağduriyet yaşadı. Bakanlık hemen devreye girdi ve acil koordinasyon merkezi oluşturuldu.
Genelde klimalı ortamları tercih ediyorum.
Klimayı tercih ediyor musunuz genelde?
Evet.
Aşırı sıcaklar vatandaşı klimalara yönlendirdi.
Öğlen saat 11 olduğu zaman tabii ki haliyle herkes klimaları, işte dolapları falan devreye girince kaldırmıyor.
Tüketim artınca elektrik tedariğinde sıkıntı yaşandı ve kesinti kaçınılmaz oldu.
Yeniden elektrik kesintileri geri geldi.
Birkaç gündür aralıklarla devam eden elektrik kesintileri başta İstanbul olmak üzere İzmir, Ankara, Bursa gibi pek çok ilde bugün de devam etti.
3 gündür üst üste elektrikler gidiyor.
Özellikle İstanbul'da planlı kesintiler vardı ama pek çok ilçedeki kesintiler daha önceden duyurulmamıştı. Vatandaşlar elektrik dağıtım şirketlerini arasa da sonuç alamadı. Telefonlar kilitlendi, internet sitelerine erişim uzun süre sağlanamadı.
Elektrik kesintisi gün içinde İstanbul'un pek çok noktasında da devam etti. Jeneratörü olanlar şanslıydı. Olmayanlar içinse bu klimaların çalışmaması, soğutucuların çalışmaması anlamına geliyordu. Pek çok vatandaş sıcak havada zor anlar yaşadı.
Avcılar'da elektrik hattındaki patlamalar korku dolu anlar yaşattı. Birçok esnaf kesinti nedeniyle mağduriyet yaşadı.
Elektrik olmadığı için bunu gündüz hazırladım. Bir önceki gün çöpe döktüm. Dün yine aynısını çöpe döktüm. Bugün yine yapmışım. Aynısını yine çöpe dökeceğim.
Ve devreye Enerji Bakanlığı girdi. Acil Koordinasyon Merkezi kuruldu.
Çok geçmeden Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Elektrik kesintileri doğrulandı o açıklamada. Neden olaraksa tüketim gösterildi. Elektrik tüketimi son birkaç haftada Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyelerine ulaştı denildi.
Açıklamada ülke genelinde kesintilerin sonlandırıldığı da belirtildi.